Hepinize selamlar. Bugün sizle beraber vlog çekiyoruz. Şu an saat akşam kaç? Saat böyle altı. yediye geliyor. Bakın şu büyük şey kaçta küçük. Altının üstünde. Lan kıyamam, arkadan elimi sokacağım. Vallahi elektrik çarpar. Ama adamın şuradan saçları çıkıyor, görüyorsunuz. Şöyle. Benim Allah'ın belası. Diyecek bıçağı teyze özür dilerim. Ah! Ay. Şu an bizim televizyondan böyle şu düğme var ya, bu Smart T V basıyorsun. Buraya geliyor YouTube videolar falan. Bakın burada YouTube var. YouTube, Chrome, ekran yansıtabiliyorum tabletten. Live yani canlı yayın demek. Medya yansıtıcısı işte Facebook. Burada videolar var. İşte öyle. Şuna şu şey var ya. Ona basıyorum. Buraya geliyor, buradan oka basıyorum. Kanal atıyor. Bak. Tamam. Şuradan sesler açılıyor. Şundan sesi açabiliyoruz. Bunlardan ses kıs. Şu an şarjı şu an şeyi otuz. otuz bir, otuz iki diyelim. Hemen buradan geçmezsen kafana geçireceğim. Lan telefonun şarjı bitiyor. Lan lan biz daha vlog çekiyorduk. Arkadaşlar bu vlog yerine koyalım, ben sonra çekeceğim. Tamam. Şarjı, kameranın şarjı bitiyor. Şarjı şarjı on olana kadar çekelim. Ya vlog çekiyordum işte. Neyse, hepinizi seviyorum. Bay bay. Vlog da çekemiyorum. Bay.